Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Kocaelispor'un Ankaragücü'ne dört iki mağlup olduğu maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bir defa izlemesi keyif veren bir maç oldu. Onu e, içtenlikle söylemek istiyorum. Her ne kadar kaybetsek de güzel bir maç oldu. E, kötü başladığımız oyunda sonra dengeyi bulduk. Maalesef yine yani bir defans e, hatasında orada e, anlaşamamazlık bizi geriye düşürdü. E, ikinci yarıya bir tanesi zorunlu, diğeri de e, kendi inisiyatifimizi kullanarak iki oyuncu değişikliği, değişikliğiyle başladık ve oyunun kontrolünü elimize aldık. Ve sonrasında iyi oynamaya başladık. Ee, ve golü de bulduk. Şunu e, tabii söylemek zorundayım. E, yediğimiz son iki gol e, gerçekten bizim gibi bir takıma e, yakışmadı. İlk iki gol de yakışmadı. Onu da onu da e, söylemeden geçemeyeceğim. E, aslında elimize aldığımız oyunu maalesef orada bir e, baskıda geç kalma, işte defansın e, pozisyon almada e, sıkıntı yaşaması sebebiyle çok basit bir gol yedik. E, sonrasında yine pozisyonlarımız vardı, ataklarımız vardı ama e, şunu söylemeden geçemeyeceğim. Son dört maçta e, gol yemeyen takımımız son dört maçta maalesef e, vermediği pozisyonları e, bu karşılaşmada verdi. E, bunu tabii çözmek, e, bu durumun üstesinden gelmek bizim işimiz. E, tabii gerekli e, analizlerimizi yapacağız ve e, önümüzdeki hafta inşallah e, Karagümrük karşısında yeniden böyle bir galibiyet serisinin başlangıcını yapabilecek mücadeleyi ve oyunu ortaya koyacağız. E, yani defanstaki istemediğimiz bir sakatlık, e, sonrasındaki içeride yaptığımız değişiklik aslında hani bize sıkıntı oluşturur derken bize olumlu yansıdı. Yani bunu da söylemek lazım. Ee, yani elimize aldığımız maçı maalesef e, bireysel hatalar, çok basit defans hataları sebebiyle e, verdik. E, bunu söylemeliyim. E, sadece bir üç puan kaybedildi. Tabii kazansak çok iyi olacaktı. E, ama bu lig yani böyle e, zorlu bir lig olacak belli ki. E, ki Ankaragücü de bu ligin, yine söylüyorum, e, şampiyonluk adaylarından bir tanesi.
Ee, yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Halen ligin en yukarısındayız. Ee, moral bozmaya, motivasyonumuzu düşürmeye hiç gerek yok. Bizim takımımız iyi bir takım. Ee, bugün kötü bir günümüzdeydik. Ben Ankaragücü'nü tebrik ediyorum. Bugün e, hak ettiler maçı kazanmayı. Ee, güzel bir maç oldu. Yani Türk futboluna belki de e, örnek gösterilebilecek bir dostluk mesajları vardı. Tribünler gayet güzeldi. Maç güzel bir maç oldu.